Kızlar mezelerimiz hazır.
Ay
oh çok güzel oldu. Kısır, haydari, barbunya.
Başka meze yok mu?
Al Köpoğlu.
Sensin Köpoğlu, it.
Canım benim mezenin adı o ya.
Ay çok özür dilerim kanka, hakkını helal et.
Tamam kanka, ne yapayım artık?
Beyler! Mezelerimiz geldi. Hah.
Lan kare çikolatayı dörde bölmüşsün, meze diye getiriyorsun.
Karışık kuru yemiş de var orada.
Güzel kardeşim, sarı leblebiyle beyaz leblebiyi karıştırınca karışık kuru yemiş olmuyor.
Ne oluyor ya? Anlatsana bir.
Abi karışık kuru yemişte işte kaju badem falan da olması lazım.
Babanın evinde de mi kaju badem yiyordun sen? Leblebi işte, ye lan.
Karıştırma.
Ya bunları hazırladık da etleri ne yapacağız? Mangal yakmayı bilen var mı?
Ay, ne oldu?
Ay bak bir anda geldi. Ya Furkan çok güzel mangal yakardı.
Ah be yarenim, ne Furkan'mış. Tamam biz de mangal yapmayız.
Yapmayalım.
Tavada cıs cıs yapar, mis mis yeriz.
Aynen, no mangal no cry abi. Tamam.
Beyler bu etler böyle sade olmaz. Pilav yapmayı bilen var mı?
Pilav mı? Ah.
Ne oldu lan, pilava mı yükseldin?
Manyak mısın güzel kardeşim? Yaren çok güzel pilav yapardı ya.
Abicim ne yarenmiş bu ya? Yolda yaren, burada yaren yeter. Tamam pilav milav yemeyiz. Gideriz şuradan 6-7 tane ekmek alırız. Etleri laps laps koyar, caps caps yeriz.
Aynen öyle güzel kardeşim. No woman, no pilav lan. Unut artık şu kızı ya.
Arkadaşlar yaşanmışlıklar var, tamam mı? Unut artık demeyle olmuyor işte.
Ay kızım 3 ay sevgiliydiniz ya.
3 ay mı? 3 ay kısa bir ay mı? Koskoca mevsim ya 3 ay.
Koskoca 3 ay lan, 3 ay. Ulan ben 28 gün askerlik yaptım. Orada bile unutamadığım anılar var.
Askerde mi tanıştınız lan kızla?
Ha kız tertibimdi benim. Oğlum bak boğarım seni ha.
Kızım sen bu çocuğu bizimle bile tanıştırmadın. Yani çok önemsemiyordun bence. Harbiden fotoğrafı falan var mı? Onu bir göstersen.
Yok, fotoğraf falan yok. Sildim attım, telefonu gitti.
Kankam ne diyeceğim? Yengenin fotoğrafı var mı lan?
Yenge falan deme şuna.
Ne diyeyim? Bıldırcının fotoğrafı var mı mı diyeyim? Ne diyeyim oğlum? Manyak mısın lan?
Sen yenge demediğin kadınlara bıldırcın mı diyorsun köpek?
Dediğimi derim, ne var?
Lan tamam tamam. Oğlum. Fotoğrafı yok mu bu? Kadın bireyin.
Kadın birey ne oğlum ya, Allah Allah, yok. Kapatın şu konuyu artık.
Ya tamam kapatalım konuyu. Biz buraya niye geldik kızlar?
Eğlenmeye geldik oğlum.
O zaman ne yapacağız?
Eğleneceğiz kardeşim.
Ver kızım müziği.
Ver oğlum müziği. Oğlum ne yapıyorsun lan?
He?
Niye bu müziği açtın?
Ben açmadım ki kanki.
E niye oynuyorsun lan o zaman?
Çaldı oynuyoruz lan işte.
Aa, bir dakika. Aa. Oğlum yandan geliyor lan ses.
Evet.
Lan bu şarkıda kimler şov yapar?
Ben!
Yapıştır lan, yapıştır bir şeyler.
Lan gel bana, şşt lan.
Bir koyarım şimdi ağzına ha.
Şşt bana bak. Asena.
Ha.
Sakin ol.
Tamam, iyiyim şu anda.
Otur şuraya.
İyiyim şu anda.
Bu şarkıda kimler şov yapar? Kalbi kırık kadınlar şov yapar.
Yani?
Ver bana gitarı. Parçaya girdiğimde yanda sessizlik olursa kız kaynıyor demektir. Ne oluyor lan? Lütfen.
Abartmayın, tamam ya, tamam.
Ulan bir tane korum var ya. Bir dur. Beraber şey şarkısı söyleyeyim bak. Bungalova geldik. Sıcak havuza girdik. Jacuzzi'de eğlendik. Oh, fokur fokur. Mangalı yaktık. Etleri attık. Kızlara baktık.
Dış.
Of, kütür kütür.
Of. Bungalova geldik.
Sıcak havuza girdik. Jacuzzi'de eğlendik. Of, fokur fokur. Mangalı
Mangalı bir güzel yaktık.
et
Etleri durmadan üstüne attık. Kızlara biz hayvan gibi baktık. Of, kütür kütür.
Kızlar duydunuz mu?
Evet.
Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Biri gitar çalıyor.
Biri gitar çalıyor ne? Onu duyduk ya zaten.
Ha, sen ne düşündün?
Yanda romantik bir erkek topluluğu var.
Kızım topluluk olan erkekler romantik olamaz.
Doğru.
Şişt, bana bak. Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun.
Evet. Bok gibi şarkı çalma bir daha. Çalma bir daha. Bu nedir ya?
Manyak mısın oğlum? Saçmalama. Yandan çıt çıkmadı.
Yani?
Yani içerisi böyle. Kız kaynıyor içeride, kız kaynıyor. Hadi gidelim.
Tamam abi. Oğlum o öyle hayvan gibi bakılmaz, gidilmez öyle.
Bakalım bakalım. Hiçbir şey olmaz hadi.
Ya bu fikirlerini bir de şu gitarı bir kenara bırak.
Gel.
Ben bakıyorum.
Sen nereye bakıyorsun görmemiş gibi? Sen nereye bakıyorsun?
Ya bakacağım ne var?
Ana. Lan durma orada Ali Rıza Bey gibi. Gel sen bak hadi.
Gel lan tamam hadi gel.
Gel.
Oğlum yok ben yapamam sevgili
İyi ben bakıyorum o zaman.
Yaren gel sen bak, sen ihtiyaç sahibisin.
İhtiyaç sahibi ne ya? Ramazan kolisi mi bu?
İyi tamam ben bakıyorum o zaman. Bak bak.
Nasıl lan kızlar?
Daha çıkmadım, bakmadım.
Güzeller mi?
Lan seni boğarım. Bakmadım diyorum daha.
Tamam oğlum bak.
Bakmadım bir şey.
Tamam bak artık o zaman.
Bakmadım daha. Görmedim bir şey. Manyak. Anam.
Ay! Ay! Ay o ne ya?
Ne oldu?
Ay!
<laughs> Hay Allah.
<laughs> Ay Allah ya!
<laughs>
Ay! Selam. <laughs>
Aleykümselam.
Lan hiç duyulmuyor ya.
Ne güzel et kokuttunuz öyle.
10 numara göğüsler var.
Kimde?
Tavuk da. Tavuk göğsü yaptık biz.
Anladım.
Ha, koyuyor mu tabak?
Olur.
Ha. Vallahi sizden de böyle soğan koktu buram buram.
Kısır.
Ha?
Kısır koyduk biz de işte o kokmuştur.
Ha, kısır koktu.
Ha, koyuyorum bir tabak.
Olur.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Sen de öyle bacım.
Hadi birader işine bak hadi.
Hadi Allah'a emanetsin, iyi bak kendine.
Sen de iyi bak.
Ne oldu lan ne oldu?
Geç, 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 geç. 10 numara göğüs var dedim kıza.
Ay çocuğun yüzüne baka baka kısır yaptı, koktu falan dedim.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Güzeller miydi?
Yok, çıkanda bir cacık yok ama arkada bir sarışın var. Var ya fişek, fişek.
Hadi ya.
Yakışıklı mı çocuk?
Ya çıkanda cacık yok, asla yok.
Aa.
Asla yok ama içeride bir çocuk var, fena bir içim su.
Ne diyorsun?
Evet.
Ne diyorsunuz ya?